Çocuklar yine bir yarışmayla karşınızdayız. Tabakların altında sayılar, puanlar yazıyor. Ben düdüğümü öttüreceğim. Bir Pusat zıplayacak tabağın üstüne. Bir Hilal zıplayacak. Sonra buraya kaçar puan yazdıklarını, kimin kazandığını paylaşacağız çocuklar. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısın Pusat?
Hazırım.
Tamam, şimdi öttüreceğim. 1, 2. Zıpla Pusat birine. Tamam, bekle. Şimdi sıra ablada. Al eline tabağını.
Yazdı.
Kaç puan?
20 artı 70. 50.
Ha, tamam.
Oo, yazdı.
70 puan.
Bekle. Sen bekle şimdi Pusat. Bekle. Abla zıplasın. Abla.
Zıpladım şuna.
Evet, kaç yazıyor Hilal?
70. İkimizin de 70 puanı oldu.
Oo, eşitsiniz. Hadi Pusat hopla. Ona mı hopladın? Bekle. Ablayı bekle şimdi.
Evet. İflas geldi Pusat'a. No no no. <laughs> Pusat bütün puanın gitti çocuk.
Gitti. 0 puan oldun oğlum.
Dur.
Hilal onu hopladı.
Hopladım.
Göster bakalım.
30.
Evet. Hadi Pusat, şimdi sıra sende, hopla annem.
İflas bir daha hiçbirimize gelmez galiba. Aa, 10. 10 çıktı Pusat'a. Aa, anne anne.
Annem.
Bana 10 geldi.
Oğlum ne kadar çok sevindin 10 puana.
Evet şimdi ben zıplayacağım.
Evet. Heh, Hilal onu hopladı. Bakalım neymiş.
100. 10 0.
Oo, 100.
Hop. Aa, 10. 5.
5.
10'dan 50'den 10 çıkıyor.
40.
40 puan. Şaşırtmalı yaptım sen bil diye. Hem de matematiğini kuvvetlendir diye. Şimdi sıra sende.
Evet zıplıyorum.
Dur Pusat, bekle, ablada sıra.
Çekil. 90 geldi.
Oo, bütün güzel puanlar sana geldi ya. Hep kötü puanlar benim bebeğime geldi, küçük oğluma.
Aa, 15.
Aa, 15 gelmiş
50.
Buna da ben.
çocuklar. 50 gel.
Aa, 0 geldi bana. Puanım 0 olacak değil herhalde.
Hayır, iflas değil.
Bir bakayım sabahı. Evet şimdi acaba kim kay?
Ya Evet, yarışmamızın galibi abla. Abla bütün puanları topladı.
Ben kazandım.
Bir dahaki yarışmada da Pusat kazanır. Önemli olan kazanmak, kaybetmek değil, eğlenmek.
Bak değil. Değil. Eğlenmek önemli.
Bugünlük de bu kadar çocuklar. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.